Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün 2024 KPSS Lisans Matematiğinin 13. sorusu ile devam ediyoruz. A, B ve C birbirinden farklı birer rakam olmak üzere bu 3 basamaklı ABC doğal sayısı 4 ile, BAC doğal sayısı 9 ile, CBA doğal sayısı 5 ile tam bölünebiliyormuş. Bizden bu sayıların çarpımını istemiş. 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamak 4'ün bir katı olacaktı. 9 ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı 9 ve 9'un katı olacaktı. 9K yazalım. BC'de 4 ile tam bölünür. CBA doğal sayısı 5'e tam bölünebiliyorsa son basamak ya 0'dır ya 5'tir. 0 olamaz çünkü ben burayı 0 yazarsam burası 3 basamaklı olmaz. Demek ki A kesinlikle 5. Şimdi bu soruyu kolay bir şekilde çözememiz için bizim şıklarına gitmemiz lazım arkadaşlar. Ben şimdi bir çarpanı buldum. Burayı A'yı 5'e böldüm. Dedim ki B çarpı C acaba 32 olabilir mi? Şimdi B ve C birer rakam olduğu için ne yazabilirim? 8 çarpı 4'tür ya da tam tersi 4 çarpı 8'dir. Şimdi denememiz lazım. 84 4 ile tam bölünür. 48 de 4 ile tam bölünür. Bunun için sıkıntı yok. Ancak şimdi biz A'yı 5 bulduk. B ile C'nin toplamı hiçbir şekilde 9'un bir katı gelmiyor. O yüzden bu şıkkı eledik. Toplayalım mesela. 8 çarpı 4 12, 5 daha 12, 5 daha 17 gelecektir. 18 olmadı bakın. Şöyle bir şey var. Hocam peki bunlardan başka rakam olmuyor mu? Hayır. Bunlardan başka hiçbir rakamın çarpımı 32 olmuyor. Bunu 5'e böldüm 36. Şimdi 36'ya bakalım. B çarpı C acaba 36 olabilir mi? 6 çarpı 6 diyemem çünkü birbirlerinden farklı demiş. O yüzden bu elendi. Ya 4 çarpı 9'dur ya da 9 çarpı 4'tür. 94 sayısı ya da 49 sayısı 4 ile tam bölünemez. O yüzden B şıkkı da elenmiş oldu. Bunu da kaça böleceğiz? 5'e böleceğiz. Cevabı 42 gelecektir. B çarpı C dediğim şey acaba 42 olabilir mi? Şimdi düşünelim rakamları. 6 çarpı 7 veya 7 çarpı 6 demektir. 67 4 ile tam bölünemez ama 76 4 ile tam bölünebilir. Ve ben B'ye 7, A'ya 6 yazdığım zaman bakın rakamları toplamı 18 gelecek ve 9'un bir katı olacak. O yüzden cevabım Ceyhan oldu bu şekilde.